Merhaba canlar. Yağmurlu bir havada bazlama keyfi yapıyorum şu anda. Şu anda dışarısında bayağı bir yağmur var. Şöyle size göstereyim. Bir yan tarafımda da çok tatlı bir çadır geldi. Çok şeker değil mi? Ev gibi. Ve çok güzel bir yağmur yağıyor. Yavaş yavaş böyle çisil çisil diyebilirim. Ve bazlama yapıyoruz. Ufaklık burada yatıyor. Bugün bu ara hasta birazcık üşütmüş. O yüzden biraz keyfi yok ama şu anda yatmakta. Ben de burada yavaştan böyle sıcak sıcak bazlamalar yapıyorum. Şöyle iki biraz küçük oldu ama idare eder. O yüzden şöyle güzel bir yağmur havası var. Artık sıcak sıcak bazlama yapıp akşama bazlama var. Hadi bakalım. Çay, bazlama, tereyağı. Oh mis.